Gidelim bu piçleri. Ananı sikeyim. Daha çabuk çık. Daha. Hızlı hızlı gelin, hızlı hızlı.
Ayı ne kovalıyor ya?
Onun bunu sikerim. Oğlum bu oyun hiç bana göre değil ha. Harbi diyorum. Oğlum bunu sikerim.
Ben kaçıyorum.
İbo Abdullah seni kahretmesin. Ya anne.
Kanka bu ayı peşimizi hiç bırakmıyor mu? 50 kere dodge'ladım.
Hayır hayır hayır. Altıma sıçtım altıma.
Kızım herkes uyumuş. Oynamak.
Of.